Game of Thrones'la kaldığımız yerden devam ediyoruz arkadaşlar. Yepyeni bir bölümümüzle. E, oyunumuza geçmeden önce sosyal medya hesaplarım YouTube'un hakkında kısmında ve videoların açıklama kısmında linkleri mevcut. Buralardan katılarak bana destek olabilirsiniz dostlarım. Daha sonra şimdi arkadaşlar buraları yaptık. Burayı yaptık. Burayı temizledik. Ee, şimdi temizlemediğimiz yerleri temizleyelim bir taraftan diyorum da o yüzden arkadaşlar. Ee, şimdi bunu da temizledik. Ha, şey var, şurası toz yatağı taş ocağı var. Buraya gideceğiz. Böyle bir hızlı şey yapalım bir. Bir saniye. Önce bir şu abimize bir bakalım ne var ne yok diye. Bir şunu alalım ya. Başka da gerek yok. Ejderha biberi. En sevdiğim acı biberler arasındadır arkadaşlar. Acı biber şey ejderha biberi. Ya kardeşim, buna da binmesi ayrı bir sıkıntı, sürmesi ayrı bir sıkıntı, inmesi ayrı bir sıkıntı. Gel arkamdan. Hıyar. Yani şunları falan alamıyor olmak sıkıntı yani. Üstünde uçarak gittiğimiz için. Gel hadi bineyim. Gel, kıyamadım yine. İneyim şuradan.
Unbelievers best beware!
Gel kardeş.
The the errors.
İlla öleceksiniz yani. İlla öleceksiniz. İlla öleceksiniz dostlarım. Bir saniye arkadaşlar. Tamam. İşgal alanı toz yatağına bir giriş yapacağız. Evet. Oo, burada iki tane sağlam abimiz var. Buralarda özgürleştirdik mi? Tamamdır. Herhalde burayı şimdi bir saniye. Ya. Yönetimine girecektim ya. Galiba saldırdığı için.
Şuraya bir şey yapayım. Heh. yetmiş altı altmış dokuz. Tüh. Burayla da şey olmayacak. Neyse. Bir bakalım. Oo. Aşağı ineceğiz. Aşağı ineceğiz ama önce seni dövmek istiyorum dostum. Liderleri yen, elit askeri yen. Demek ki birisi elit, birisi de şey lider. O ikisi yan yana kardeşim. İkisi yan yana da sıkıntı yok. Sıkıntı yok abi. Ay insan bir şey falan koyardı ya. Bir tane, en azından bir tane ya. Bir tane bir e, sandık koyardı ya. Hiç mi yok? Dur. Bir abimizi şurada bir döveyim. Gel. Sadece şöyle bir... Ha. Bak şey buldum, görüyorsunuz değil mi? Ne kadar şanslıyım. Takdir buldum. Aa, şu gardı bir çözemedim ya. Ya kardeşim. Hızlıca bunu öldüreyim de bir. Hızlı bir şekilde. Hop, tamam. Tamam, üstünde bir şey var mı? Ya arkadaşım bari üstünde bir şey olsaydı ya. Üf. Evet, tendürümüzü alalım. Aa, sana uçan kafa atarım öyle. Akıllı ol. Mesihler baş hizmetkarıymış bu abimiz de. Oo. Çıldırma kardeş, sakin. Oğlum sakin lan. Tamam, şimdi sen gel. Ama şunu alacağım önce. Şunu kaçırmayayım bir. Gel la bir. Heh. Oo, en sevdiğim. Ya arkadaşım şu gardı bir üst üste niye yapamıyoruz ya? Hadi güzel.
Oh shit. Ya kardeşim. Öleceğim. Öleceğim dayı. Öl bakalım seni pislik. Evet, burayı da özgürleştirmiş olduk madenimizi. Taş ocağımızı artık ne derseniz. Evet. Evet, artık eski haline gelir toz yatağı, taş ocağımız. Evet, iplerimizi aldık. Ya şimdi önemli olan benim için burada şu abimiz. Ne haber? Sağ ol kardeşim. Şunu alıyorum. Şunu alıyorum. Ve gidiyorum ben. Gider ben kaçar. Gelmişken şurayı da yapacağız. Bakalım. Evet, burayı. Burayı da yaptık mı tamamdır arkadaşlar. Bu videonun da sonuna gelmiş olduk, oluyoruz. Oluyoruz bu şekilde. Ama bugün bir ilginçlik bir şey var. Konuşamıyorum bir türlü ya. Ya arkadaş burada. Ya burada insan bir sandık mandık bir şey koyar ya. Gerçekten yani arkadaşlar şimdi buraya kadar geliyoruz. Yani burada bakın böyle gizli şeylere falan geliyoruz ama insan yani burada bir şeyler koyabilir yani. Ben ne bileyim ya. En azından düşünülebilir. Oduncunun dar ağacı yerleşkesi. Selam beyler. Çok basit öldü ya bu da. Galiba sağlam bir adam çıkacak burada. Neyse. Bu, bu da sağlam sayılır ya. O kadar da şey değil arkadaşlar. Bu arada seksen oldu X P'miz. Güzel, güzel.
Güzel. Hadi. Seni de öldürdük mü bugünlük şeyimiz burada tamamlanmış oluyor. Ana göreve geçmeden yan şeyleri yapmak iyi oluyor arkadaşlar böyle. İşte bu sayede ee, mesela ana görevi geçmek daha rahat oluyor. Şimdi e, bazı arkadaşlarım var, e, takılı kalıyorlar bölümde, ya biz geçemiyoruz diyorlar ama e, sebebi e, şimdi oyun sizi item yapmaya itiyor. Mecburu item yapmak zorunda kalıyorsunuz. E, direkt yani hikaye bazlı e, yapıştırıp gittiğiniz zaman olmuyor maalesef. Niye? Çünkü e, item güçlendiremediğiniz için mecburu e, belirli bir şeyden sonra artık tıkanmak zorunda kalıyorsunuz. Oyun sizi mecburu buna itiyor. Ha, ben de e, şimdi içerik ürettiğimiz için mecburu hani yavaş yavaş ilerliyorum ki siz de bazı şeyleri daha rahat anlayabilirsiniz diye. Hani takıldığınız bölümlerde falan e, daha basit bir şekilde en azından geçebilirsiniz diye düş. Oğlum o ne lan? Bura komple şeymiş. Geçebilirsiniz diye bu şekilde oynuyorum. Yoksa yani e, hala düşünün yani otuz dokuz seviye daha yeni olacağız. Onca zamandan sonra benimle beraber başlayanlar e, on kere elli seviye oldu. Üstüne bir de oyunu bıraktı. Ben hala otuz dokuz seviyesindeyim. Ama bu şekilde de oyundan zevk almış oluyorsunuz arkadaşlar. Diğer türlü şimdi e, bir seferde belirli bir seviyeye geldiğiniz zaman bu sefer de e, oyun e, sıkıcı olmaya başlıyor. Ne yapacağınızı, ne yapacak, e, ne yapacağınızı bilmiyorsunuz. E, böyle olunca da e, en azından ağır ağır gitmek hep beraber e, daha iyi oluyor diye düşünüyorum arkadaşlar. Neyse burada bitiriyorum. Diğer bölümde buradan kaldığımız yerden devam edeceğiz. Kanalıma abone olursanız sevinirim. Yorumlarınızı ve desteğinizi her zaman bekliyorum. Diğer bölümde görüşmek üzere. Beni takipte kalın.